Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma, hayatıma hoş geldiniz. <laughs> Temizlik yapıyorduk. Kuzenimin evine geldik. Şöyle size göstereyim. Şöyle güzel bir köy havası. Ayrıyetten diğer kuzenim de yanımda. Birlikte temizlik yapacağız. İçeride bir kuzenim daha var. Annem de bize yardım edecek. Birlikte şöyle, kuzenim birazcık rahatsız. Onunla alakalı temizliğini gelelim yapalım istedik. Temizlik videolarını çok seviyorsunuz zaten. Siz de içimize almak istedik.
Gerçi bu halıyı toplayacak ya.
Halıyı toplayalım mı?
Halı yıkanacakmış.
Ha. Süpürelim öyle toplayın anne.
Ya.
Tabii canım, tozu gitsin. Böyle nasıl şey olacak?
Yıkanacakmış ya.
E olsun, bir el süpürelim yine. Temizliği benden mi öğreneceksin anne?
Olsun yani.
Cam silme suyunun içine ne koyayım?
Klorak var. Tamam olur.
Cif var mı? Benim takipçilerim Cif'i çok seviyor. <laughs> Oh, bol bol. Bu arada kuzenim Neslihan. <laughs> Birlikte temizlik yapacağız. Takipçilerim sabırsız ve heyecanlı seni gördükleri için. <laughs>
Ben de onları
Suyu dolduralım. Asli görevim bu camlar. Şöyle ben burayı sileceğim. Şimdi siz de buraya da umarım duyuyorsunuzdur. Kolay gelsin tatlım.
Teşekkürler tatlım.
Kadir ezildi gibisin. Neslihan ezildi. <laughs> Ay Neslihan, leke bırakıyorsun hep. Olmuyor. <laughs>
Telden o telden.
Telden mi öyle dersin? Kolay gelsin aşkım.
Ayna gibi yoksa.
Allah'ım seni alan yaşadı. Dertlerini boşadı.
Dertlerini boşadı.
<laughs> Maşallah kızıma.
Burası bitti.
Tebrik ederim. Ayağım. Ne oldu? Ayağını mı vurdun? Terlik giysene ayağına.
Hani nerede var ben?
Girişte vardır.
Nerede?
Çok sıcak. Şöyle arkadaşlar. Ben balkonu yıkadım. Şöyle size manzarayı da bir daha göstereyim. Burası Salihli'nin bir köyü. Leylekler. Muhteşem aşağıda bahçesi var ablamın. Şimdi bu camlara geçeceğim. Dışarıdan su tuttum. Şimdi tekrardan bir silme aşamasına geçeyim diyorum. Hava bayağı bir bozdu ya. Çok sıcak. Şöyle ensem terledi. Bu arada bir gözlüklü bir gözlüksüz görüyorsunuz beni. Araç kullandığım zamanlar takıyorum ben genelde bu gözlüklerimi. Karşıdan gelen ışıkları gözüm alıyor. Ben şimdi bu camlara da geçeyim. Sonra içeride şöyle birazcık keyif yapalım. Belki aşağıya da ineriz. Oraya da gösteririm. Şimdilik camlardayım. Canim kapılara geçmiş. Ya.
Temizlik bizim işimiz.
Yap sloganını. <laughs> Bir daha Neslihan'cığım sloganını söyle.
Sloganım neymiş? <laughs> Temizlik bizim işimiz.
Temiz. Ati de burada.
Temizlik bizim işimiz ha.
Takipçilerime merhaba demek ister misin?
Merhabalar.
Şey, Akhisar içinde bir yerlere gidelim.
Bundan sonra haftada bir toplanacağız bak.
<laughs>
Tamam mı Neslihan?
Tabii nereye temizle? Her hafta birimizin evini temizleyelim.
İlk önce bizim evden başlayalım.
<laughs>
<laughs> Böyle bu iş çabuk bitecekmiş ya. Anne çok mantıklı değil mi?
Ben oraya da geleyim.
Bak <laughs> arada buraya da gelin diyor Eli abla. Böyle dolanacağız diyorum. Ümmü Su senden mi başlayalım önce bizden mi? Ben daha yeni temizlik yaptım. Bana haftaya gelin.
Vallahi beni de 40 kişi temizleyemez şu an.
<laughs>
O kadar fena yani.
Bari bu kadar açık buradan sözlü olma.
En son sen temizlemiştin.
Ya görüyor musun? En son ben temizlemişim.
Zeynep. Zeynep.
Ha aşkım.
Aydın'daki eve beklerim asıl.
<laughs>
<laughs> Oradan çıkamazsınız.
Evet, Aydın'a da gideceğiz.
Kıyafetlerin arasında. <laughs>
Takipçilerim çok seviyor temizliği. Aydın'a da gideceğiz. Ama önce Ümmü Su'dan karar kıldım.
Evet.
Atakancığım belki seni görmek isteyenler olur videoda.
Benim çanta verseniz.
Senin çantanda ne var? Tamam. Burada yine bir temizliğe devam. Balkon bitti. Buranın camları <laughs> bitti. Ben de bittim. Dışarıda leyleklerin manzarasını izliyorum. Şimdi yemek yiyeceğiz. Şöyle Atakan ve <laughs> bir şeyler devrildi arka. Dışarısı falan çok güzel.
Hadi neyse gelin gari.
Hadi bir şeyler çay içeceğiz şimdi.
Şuraya şey yapayım da.
Aslan, aslan. <laughs> Oh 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 maşallah. Maşallah. <laughs> Bebeklere yapıyorlar ya. <laughs> Ben aşağıya senin için hemen bir nazar boncuğu bırakayım mı bebeğim?
Ben de bebeğim bebeğim. Bırak.
Bir nazar boncuğu bıraktım şu an buraya.
Ya şu köşe şey sağ üst köşeye sol.
Sağ üst köşe. Instagram adresini de verelim mi?
<laughs> Yok ver.
<laughs>
Eziyordum valla.
Yani bu temizlik bittiğine dair <laughs> sarı bezdir bulaşıkları da yerleştirdim. Bir şeyler yedik içtik.
Ya bunlar çok ya.
Nasıl oluyor? Evet. Acayip susadım ya.
Şunları bir atalım dur bir.
Suyu çok seviyorum. Ama güzeldi. Şimdi size akşam karanlığında manzarayı da göstereceğim. Oh Atakancığım oh. Vallahi helal olsun. Her eve böyle bir erkek lazım.
Ümmü Su, yoruldun mu? <laughs> Yerler. Yoruldular. Çok mu? <laughs> Anlat Ümmü Su, sen seversin yalanı.
Yalandan kim ölmüş?
<laughs> Benim donumu da göstereyim bak. Donum da burada. Atakan, buradan Bursa'ya bir şey demek ister misin?
Bursa'daki kızlara selam.
Kime selam?
Bursa'daki kızlara.
Aynen. <laughs> Dayak istiyorsun yalım. 7 beygir gücünde. Kapıyı çıkardılar. Ama oraya.
Düşünmemiz lazım.
Duvarı çizersiniz. Bak benim duvarım öyle çizildi biliyor musunuz geçen gün?
Senin gibi beceriksiz.
Onun arkasına bir havlu şey yapın.
Senin gibi beceriksiz.
Ya.
Oradaymış. Biz bunu nasıl yedik ya?
Be.